şimdi doldurayım. Sevdacığım sen de şuradan şekerliği alır mısın? Tabii söyle ablacığım. Ay vallahi sağ ol. Kız ne iyi oldu geldin ha? Yardım etmeye geldim. Ne istersen çekinmeden söyle ablacığım. Ay söylemez miyim ya? Mantılar geldi. Aa! Sevda bak demin elinden alsana mantıları. Sevda bir şey yok değil mi? Anladım. Dur bırak bırak. Ay ne olacak? Merak etme bir şey olmaz kız. Ne olacak? Ya affedersin Sevda. Ben tabii o öyle birden uzatınca sen boşluğa geldin herhalde. Kusura bakma. Kızlar iyi misiniz? Ay yok bir şey babaannem geliyoruz. Ya kusura bakmayın. Ay ne olacak Allah aşkına. Demir Kıbırcık sen tanıdın mı Sevda'yı? Ha! Kayseri'den değil mi? Minik Tospa. Ha. Ay hiç değişmemiş değil mi? Yok vallahi yani yolda görsem tanımam ama sakarlı aynı. <laughs> Ay kız Sevda ne utandın bu kadar ne olacak canım ya yere düşen bir şekerlik olsun kırılmadı zaten bakayım. Yanakları da bak nasıl utandı al oldu vallahi resmen. İlk defa sakarlıktan yanan kızların birini görüyorum. E hadi o zaman dikilmeyin içeri geçelim. Yok benim dükkana dönmem lazım. E bir geçseydi. Misafirleri ayıp olmasın diye ya. Elmas teyze de içeride bir elini öpüver. Ya annemler toptancıya gitti diyorum sana anlamıyor musun? Dükkan boş ya manyak mısın? Ay tamam iki dakika Yasemin bakıverir canım ne olacak değil mi Yasemin'ciğim? Hı. Hadi içeri. Hadi oğlum. Hadi be koçum. Çok dağıttık ortalığı toplamamız lazım. Hadi aslanım benim hadi. İşte bu be. Çalıştı İlmi Usta çalıştı. Çalışacak tabii ki oğlum. Ellerine sağlık. Da sen biraz önce kiminle konuşuyordun? Ya bizim yarışları ayarlayan Serdar yok mu? Onunla konuştum. Hemen bu akşamki yarışı yazacak beni. Yazacak da bu canavar yarış hazır değil ki. Daha bir yığın eksiği var. Bununla yarışa girilmez. Ya oğlum sen niye acele ediyorsun ya? Ah be usta. Ben hazırım ben. Bir de hiç vaktim yok. Bak bana bir çalışan motor, dört adet lastik, bir de direksiyon yeter. Biliyorsun. Bir de cam lazım ama onu ben halledeceğim. Ateş oğlum bak. Ustacığım bak benim çalışmam lazım. Para kazanmam lazım usta. Her şey sarpa sarıyor. Toparlamam lazım. Hah, bak. Arıyor bile. Ben de tam seni arayacaktım. Ateş. Bittik oğlum biz geldiler. Ya Yasemin bir kere de hikayenin sonundan değil de başından başla. Ne oldu kimler geldi? Demir'e ya da aman Ayşen'e ne bileyim. Yasemin şu olayı baştan doğru düzgün anlatır mısın? Yahu görücüler geldi diyorum görücüler. Ne? Ben sana söyleyeyim, iki güne kapıdayız. Ya dur be Yasemin, ben hallettim o işi. Akşama yarış ayarladım. Artık para derdi falan kalmayacak, merak etme. Ha, kapıda kalsan da umurumda değilsin diyorsun yani. Sen de bencil adamsın ya, beni ortadan mı bırakacaksın? Bana bak Ateş, kendi kurtarırım diye düşünüyorsan... ...tek kaybın ben olmayacağım, haberin olsun. Aa, sağ ol hatırlattığın için be Yasemin. Ateş yani of. Yani ne işler açtın durduk yere başıma. Merhaba Ateşciğim. Hala. Halacığım ya. Sen, sen delisin. Nereden çıktı bu sürpriz halacığım Aa, ya. Bu, delisin e? bu nasıl sürpriz ya. Bu ne, ne çıktı Düşüreceksin beni ne yapıyorsun? E bu ne şey? Aşk olsun halacığım. Ya bu benim her zamanki halim bilmiyormuş gibi sen de. <laughs> ne güzel çantaymış bu böyle. <laughs> Ateş sen biraz yalan mı söylüyorsun acaba? Hı? Teessüf ederim anacığım. Yani ben ve yalan. Yani şu bedende beni ve yalanı nasıl bir araya getiriyorsun? Baksana şu suratıya. Bu suratı canan söyler mi? Ya sen var ya sen. Ben... Ben sana bir çay ısmarlayacağım. Aklını kaçıracaksın gel. Gel benim bir tanem. Gel havaların bir tanesi gel. Sende kesin var bir şeyler. Bakalım. Ne bir şeyler olacak halacığım çalışmaktan kafam çok yoğun. E malum biliyorsun yeni bir hayata atıldım. Kolay değil çalışmak. Aslanın ağzında şey. Ekmek.